Kaybetmeye alışacaksınız İskender. Bu daha başlangıç.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Halil İbrahim kendine gelsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve sonraki bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Halil İbrahim'den bu kadarını beklemiyorduk. Biz Didem'den kurtulmayı beklerken şimdi de Esma çıka geldi. Halil İbrahim dizimizin yeni bölümünde Esma ile evlilik hazırlıklarına başlayacak. Ancak ben bu evliliğin gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Bu süreçte Zeynep'in hafızasının geri geleceğini ve Halil İbrahim'in bu kararından geri adım atacağını düşünüyorum. Ancak Halil İbrahim'in atacağı bu adım başına büyük bela açacak ve bu süreçte düşmanla karşı karşıya gelecek. Öte yandan bu Didem'le Kaan mevzusu dizimizde çok uzatıldı. Ben artık bu konunun çözüme kavuşacağını ve hem Didem'in hem de Kaan'ın dizimizden ayrılacaklarını düşünüyorum. Ardından Zeynep'in hafızasının yerine gelmesiyle beraber Halil İbrahim'le Zeynep aşkını tekrardan izleyeceğiz. Öte yandan biz izleyiciler olarak dizimizin son bölümlerinde gördüğümüz bu aşk üçgenlerinden çok sıkıldık. Biz dizimizde Halil İbrahim'in akıllıca hamlelerini ve düşmana karşı savaşmasını istiyoruz. Ancak dizimiz son bölümlerde romantik diziye döndü. Ben bu durumun yeni bölümle beraber değişeceğini ve dizimizde aksiyon dolu sahnelerin geri döneceğini düşünüyorum. Bu süreçte İskender Halil İbrahim'le anlaşmanın yollarını arayacak ve Halil İbrahim hem İskender'le hem de Gürcü Kemal'le anlaşacak. Ancak bu süreçte Cengiz'le Halil İbrahim karşı karşıya gelmeye devam edecek. Ben Cengiz karakterinin dik başlılığından vazgeçmeyeceğini ve bu durumun canına mal olacağını düşünüyorum. Halil İbrahim çok geçmeden Cengiz'in sonunu getirecektir. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.